Tamam. Gel hadi, hadi şuradan bin. Tamam hadi. Ön tarafa bindim bari. Evini bize tarif et. Hadi evine gidelim. Anneni de alalım. Annesi geliyor annesi. İkisini arkaya alalım olur mu? Tamam. Hadi. Annesi de gelsin. Beraber bin. Hadi beraber.
Anam kalksana. Gördün mü annenin ne yaptığını? Geç. Tamam. Tamam alalım mı bunu? Siz arabasını gelin. Fotoğrafları tamam mı? Al şu arabayı.
Tamam sen al. Fotoğraf tamam mı? Tamam aracı al sen şu kenarı.
Otomobilin çarptığı bisikletli çocuk yaralandı. Konya'nın Ereğli ilçesinde otomobil ile çarpışan bisiklet sürücüsü kız çocuğu yaralandı. Kaza saat 15:45 civarında Konya-Adana karayolu üzeri Ereğli ilçesi Pankobirlik kavşağında meydana geldi. Ömer Narin'in kullandığı 44 FU 339 plakalı otomobil ile TD isimli yaşı küçük kız çocuğunun kullandığı bisikletin çarpışması sonucu meydana geldi. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı bisiklet sürücüsü TD, sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Nasıl oldu acaba kaza?
Ya birden bisikletle önümüze atladı.
Ha, çocuk bisikletli miydi? Tek miydi acaba bisiklette?
Evet. Tekti ya. Şu tabelanın arkasından direkt önümüze atladı. Ta nereden nereye fren izi vardı.
Olacak kaza.
Siz Konya istikametinden mi geliyorsunuz? Ama çocuğun bir kırığı yok gibi herhalde herhangi bir.
Vallahi çocukta şu anlık bir şey yok da iç kanama olur mu diye korkuyorum ben de.
Düşüncesiyle götürdüler.
Çünkü ta ön tampondan arka ön cama vurdu, üstümüzden attı.
Bir anda önünüze mi çıktı? Sizde bir şey yok galiba.
Yok, bizde bir şey yok. İşte sen.